Hatay'ın Belen ilçesinde yasal olmayan yollarla yurda girdiği belirlenen 22 yabancı uyruklu yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphelendikleri 4 otomobili Antakya-İskenderun karayolunda durdurdu. Araçlardaki 22 Suriye uyruklunun yasa dışı yollarla yurda girdiğini tespit eden ekipler A, T, M, A, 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 M, A ve F, H'yi de göçmen kaçakçılığı iddiasıyla gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen 5 şüpheliden FH çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Diğerleri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yabancı uyruklu 22 kişi ise sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne gönderildi.